Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Gayet kötümser bir senaryo çizeceğim, gayet kötümser bir tablo çizeceğim. Bugün size aslında siz de bu tabloyu biliyorsunuz ve şu soruya cevap arayacağız. Erdoğan bunu neden yapıyor? Bir ülkenin cumhurbaşkanı kendi ülkesine, halkına böyle bir tabloyu neden reva görür? Bu soruya cevap arayacağız. O soruya cevap aramadan önce size bir duyuru yapacağım. Bu duyuruyu daha önce de yapmıştım. Son yayınımda da yapmıştım. Bu akşam 19 Kasım gecesi 23.30'da ve artık her cuma gecesi aynı saatte olmak üzere Orta Sayfa diye bir programa başlıyoruz. Haftanın değerlendirmesini yapacağız. Yani geçtiğimiz hafta neler olmuş bu yayınlarda biliyorsunuz. Hani o günün önemli olay ya da olaylarını sizle tartışıyorum ama neler olmuş geçtiğimiz haftada bunları artık bir grup gazeteci arkadaşımla birlikte tartışacağız. Doğan Şentürk, Fox TV'nin yayın yönetmeni, zaten programı yönetecek. Çiğdem Toker, Deniz Zeyrek, Nevşin Mengü arkadaşlarımızla haftanın iç, dış, ekonomi ve diğer olaylarını ele alacağız. Bu, tekrar ediyorum, bu yayınlarla sizlerle görüşmemin önünde bir engel değil. YouTube yayınlarımız bu şekilde devam edecek. Şimdi gelelim esas soru. Esas sorun ne? Cebimizdeki paranın giderek pul olması. Yani bazı şeyler bile bile lades gidiyor. Bakın size 3 günlük bir şey sunacağım. Özet sunacağım. 16 Kasım günü Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan bir konuşma yaptı. Bir işte sermaye piyasaları ile ilgili bir toplantıda bir konuşma yaptı. Bu konuşmada dedi ki enflasyonda istenilen noktada değiliz ve her kurum kendi işine baksın, her kurum kendi işini yapmalı gibi bir şeyler söyledi. Şimdi bu tabii doğrudan Merkez Bankası'na bir eleştiriydi. Çünkü Merkez Bankası son zamanlarda Şahap Kavcıoğlu Başkanı'nın da ağzından duyduğumuz üzere yani asli yasalarla belirlenmiş görevi olan enflasyonla mücadele ve Türk parasının değerini koruma yerine cari açıkla ilgileneceğini, ona öncelik vereceğini duyurmuştu. Bu da tabii büyük tartışmalara yol açmıştı biliyorsunuz. Hazine ve Maliye Bakanı'nın söylediği ya biz enflasyonla mücadele ediyoruz, asıl etmesi gereken kişi başka işlerle, bizim işlerimizle uğraşıyor diyordu. Bunu herhalde birileri Erdoğan'ın önüne koydu. Erdoğan 17 Kasım'da, bu 16 Kasım'da olmuştu. 17 Kasım'da o grup toplantısında işte hani şeyle filan da bağlantıladı ya, NAS var ortada diye, yani Türkiye'nin ekonomi yönetimini bir şekilde Allah kelamına karşı gelip gelmemek üzerine, çünkü faiz haram üzerine kurdu. Ama bunu söylerken de faizi savunanların aramızda işte yeri yoktur gibilerden konuşurken de doğrudan kime baktı? Hazine ve Maliye Bakanı'na, AK Parti'nin meclis grup toplantısına bakarak konuştu. Herkes alkışladı. Bir tek Maliye Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan alkışlamadı. Bir de tam önünde oturan Derya Yanık var. Aile ve Sosyal Güvenlik, Sosyal Politikalar Bakanı, özür dilerim. O da alkışlamadı ama o telefonuyla meşguldü. O sırada Cumhurbaşkanı'nı herhalde dinlemiyordu. Daha önemli şeyler vardı herhalde. Telefonunda onunla uğraşıyordu. Ama Lütfi Elvan'ın alkışlamaması ciddi bir olay oldu. Ondan sonra 18 Kasım'da da Erdoğan ne dedi o konuşmada? Faiz düşecek arkadaş dedi. Şimdi hani Allah kelamında faiz yok. Hani faiz düşecek deyince faizleri ortadan kaldıracak filan zannediyorsunuz. Öyle değil. 16'dan 15'e düştü politika faizi ve beklendiği gibi de dolar yine bir fırladı. Hatta bir ara 11,5'u gördü. Şu sırada ben size bu yayını yaparken de 11 lira 20 kuruş civarındaydı. Şimdi gerçekten durdurulamaz bir şekilde hesap yapıldı. Bunun hesaplarını yapanlar oldu. Sadece bu yılın başından beri Türk parasının değeri %30 düştü arkadaşlar. %30, 3'te 1 neredeyse değersizleşti paramız sadece bu sene içinde. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz 2018, daha doğrusu işte 2017'de işte 2018'de Erdoğan hani seçim konuşmasını şeye dayandırdı ya, bu kardeşinize verin yetkiyi, bakın enflasyon nasıl düşüyor, faiz nasıl düşüyor, efendim döviz nasıl düşüyor diye. Verdi yetkiyi millet, sonuç ortada. Türk parası 3'te 1 değer kaybetmiş durumda. Marketler artık işte ayçiçek yağını, şekeri taneyle satıyorlar, birden fazla yok diye. Çünkü fiyat artar korkusu ya da fiyat artar beklentisi var. İstifçilik başladı. Bakın Türkiye 1990'lara döneriz diye korkuyorken 1970'lere dönmeye başladı. 1970'lere hani kuyruklar, tek tek herkese bir paket yağ, bir paket işte şey falan ve o dönemlere doğru gidiyor. Tablo bu. Bu tablo ve artık hani TÜSİAD gibi gruplar bile gelir adaletsizliğinden şikayet etmeye başladı. Toplumsal patlamalara yol açmasın diye. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Erdoğan ne istiyor? Hem grup konuşmasında söyledi hem de bugün Cumhurbaşkanlığı kaynakları Hürriyet Ankara temsilcisi Hande Fırat'a söylemişler. Orada yer alıyor. Yani Hande Fırat'a müteşekkiriz. Yani kaderini iktidarın kaderiyle bağlayan gazeteci meslektaşlarımız olmasa hani tam niyetleri nedir bunu da tam anlayamayacağız. Yani iyi ki onlar da varlar. Yani onu da burada söyleyelim. Efendim şöyleymiş. Şuradan okuyorum. Şimdi şöyle. Faizi kasti olarak yükseltiyorlarmış döviz düşsün diye. Döviz de artsın diye. Çünkü daha gördüklerimiz bugüne kadar başımıza gelenler daha geleceklerin teminatı. Daha fazlası gelecek. Çünkü demiş ki o Cumhurbaşkanlığı kaynakları Fırat'a acı reçete geliyor. Acı reçete. Acı reçete ne demek? Daha fazla fiyat artışı, daha fazla kemer sıkma politikası demek.
Tabii bu şeyle çelişiyor mu? Asgari ücreti artıracağız. Asgari ücreti tabii nasıl artıracaksınız? Karşılığında para yok. Sadece para basacak darphane. O paranın değeri de pul halinde olacak. Yani hiçbir alım gücü kalmamış bir para. Çünkü fiyatlar da artacak. O asgari ücret de eriyecek falan gibi bir döngüye girmiş bulunuyoruz. Bir döngünün içindeyiz. Yani peki amaçlanan ne? Bu siyasi faturanın, yani bunun da kendilerine AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi destekli AK Parti'ye öyle diyelim. Siyasi faturası olacağını bile bile niye yapıyor bunu? Hani başta dedik ya, Erdoğan bunu neden yapıyor? Neden böyle bir şey? Efendim şöyleymiş, faiz inince yatırım gelecek. Tabii işçi ücretleri de reel olarak düşecek, yurt dışına göre düşmüş olacak. Ondan sonra istihdam artacak, her yatırım gelecek, istihdam artacak, herkes iş bulacak. Halkın memnuniyeti geri gelecek. 2023'te de Milliyetçi Hareket Partisi destekli AK Parti tekrar iktidarda, yani iktidarda kalacak. İktidarını koruyacak. Yani biraz Nasrettin Hoca fıkrası gibi oluyor. Yani ben buraya çit gereceğim, işte koyunlar geçerken takılacak, onların yününü eğireceğim, satacağım falan gibi. Ama bu şuna dayanıyor. Bu hani stratejik akıl, hep strateji düşünüyor arkadaşlar. Şuna dayanıyor. Böyle çok ciddi bir varsayıma dayanıyor. Faizle beraber işçi ücretleri düşürürsem, yatırım artar, ihracat artar, yeniden döviz gelir. Fakat burada aksayan bir şey var. Gelmiyor yatırım. Hatta grup toplantısında da konuştu. Dedi ya, ey TÜSİAD, işte onlar bunlar diğer şeyde, çünkü Odalar Birliği de artık itiraza başladı ya hafif. Ondan sonra işte siz diyor toplanıyorsunuz ama hani yatırım, işte faizi düşürüyoruz diyor. Avrupa'da faiz sıfır. Sıfır sıfır. Hiç yok. Yani burada 15'e düşürdük diye bütün Avrupa yatırımı buraya gelecek diye düşünüyor. Bu bir. İkincisi, niye içeride yatırım yapmıyorsunuz diyor. Şunu Erdoğan'ın görmesi lazım. Yani bunu da birisinin göstermesi lazım. Türkiye'ye değil duyulan güvensizlik, Erdoğan'a, kendisine duyulan güvensizlik bu. Bunu gerçekten görmesi lazım. Peki Erdoğan neye güveniyor bunu yaparken? Ha tabii şeye gelmemiz lazım yani Elvan kalacak mı gidecek mi? Şimdi bu da bir sorun. Çünkü artık gitmek de o kadar kolay değil. Yani mesela aylarca neredeyse yalvardıktan sonra affedilen Eğitim Bakanı'nı biliyoruz örneğin Ziya Selçuk. Aylarca ben gitmek istiyorum çünkü tarikatlar bana iş yaptırmıyor bakanlıkta falan dedikten sonra affedildi görevinden. Gitmek de kolay değil. Türk Hava Kurumu'nun kayyumu aylardır istifa etmek istiyor. Hayır edemezsin diyor. Yani sen gidemezsin, ben seni kovarım falan gibi böyle bir dönemdeyiz.
Şimdi Türk, tabii Erdoğan'ı inandıranlar var. Yani faiz şey yaparsa çok iyi olur, dövizi biraz daha düşürelim falan diye hatırlıyor musunuz? Sizle bir ay kadar önce, çok değil. Daha o zaman 9 liraya doğru yaklaşıyordu dolar. Ben size AK Parti'ye yakın bir kaynağımın, yakın bir arkadaşımın, iş çevrelerinden bir arkadaşımın şeyini söylemiştim. Bunu da hani iletmişler. Ya 10 lira olsun. Dolar 10 lira olsun, iyice artık bir hani o zaman psikolojik eşik açılınca orada durur. Ya 11 oldu gidiyor. Yani ve daha hani 7 lira olmuşken bu iş 10'a dayanır diyenler yargılanıyor. Yargılanıyor. Neden 10 liraya gider dedin? 11 lira oldu. Daha da olacak gibi. Yani gerçekten çok tuhaf günlerden geçiyoruz. İnandıranlar var. Yani ekonomi kurmayları var. Böyle hem Cumhurbaşkanlığında hem işte Varlık Fonu'nda hem orada burada filan Bakanlar Kurulu'nun içini, Bakanlar Kurulu demiyoruz değil mi? Erdoğan kabinesinin içinde Nurettin Canikli'den işte Erişah Arıcan'a, Cemil Ertem'den Yiğit Bulut'a, Meltem Taylan Aydın'dan Mehmet Muş'a böyle ekonomi. Bunlar diyor ki çok iyi gidiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım, aynen böyle, aynen devam filan diyorlar. Tabii o da ortada. Şimdi kötümser senaryolar içinde neler var ona gelelim artık. Birincisi tabii %30 değer kaybeden sadece Türk lirası değil. Mesela Türkiye'deki fabrikalar, Türkiye bir sanayi gücü. Türkiye'deki fabrikalar, kurumlar, bütün bunların da değeri düşüyor. Neye açık hale geliyor? Yurt dışından gelip satın almaları açık hale geliyor. Çünkü açık konuşalım, işte yok 2023 seçimine kadar durumu düzeltecek. O da halkın memnuniyetini artıracak tekrar filan. 18 aydan bahsediyoruz ya. 18 ayda yabancı yatırım getirecek ya da Türkiye'de yatırım fabrikalar kuracak. Orada istihdam sağlayacak. 18 ayda olacak bütün bunlar filan. Bu değil. Ama Türkiye'de kurulu fabrikaların, Türkiye'nin üretimini yapan fabrikaların, kurumların, bunların da değeri düştü. Ya bunlar hemen aklınıza Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, şimdi birden bir barış ortamına girdik değil mi? Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail. Ya barış ortamına girelim tabii. Ama hani oradan yatırım gelir mi acaba? Sadece onlar da değil. Sadece böyle zayıf ekonomileri ülke ülke satın alan Çin de değil. Yani Erdoğan'ın tabii Arap ülkelerinin kıymeti ayrı Erdoğan'da yani. Arap ülkesi deyince akan sular duruyor zaten, o ayrı. Ama esas Erdoğan'ın istediği Amerika'dan, Batı Avrupa'dan, Avrupa Birliği'nden gelsinler de ucuz ucuz alsınlar burada. Yani hem burada artık öyle TÜSİAD'tır, TOP'tur, ses çıkaran sermayeci falan da kalmasın. Tamam mı? Ne güzel işte yabancılar işletsin Türkiye'deki tesisleri. Ne olsun? İşte 2023'te de seçim olsun. Ya bu biraz Tehlikeli bir senaryo değil mi? Sadece o da değil, hiç konuşulmayan başka bir şey var. Hani dedik ya, yani kötümser senaryolar diye. Ya Türkiye'nin savunma ihtiyaçları var. Evet, şimdi Türkiye eskisine göre daha çok askeri ürünü kendisi üretiyor. İşte insansız hava araçları, ne bileyim fırtına obüsleri, efendime söyleyeyim roketler filan, yani gemiler, hepsi değil ama. Mesela uçaklar. F-35'ten çıktık. Şimdi F-16 biraz daha alalım diye diyoruz. Savunma Bakanı Hulusi Akar diyor ki yani F-16 alamazsak başka çaresine bakacağız. Ya bakacağız da neyle bakacağız onun çaresine? Dolarla, sterlinle, avroyla, rubleyle, değil mi? Bunlarla bakacağız. Yani Türkiye'nin stratejik plandaki savunma ihtiyaçlarının da gideri çok fazlalaşıyor. Yani dövizdeki her kuruş artışla daha fazlalaşıyor. Yani bunları edinmemizin, Türkiye'nin savunma ihtiyaçları açısından bunları edinmesi de daha zor hale geliyor. Ya da alacağız bunları ne pahasına? Halkın biraz daha alım gücünün azalması, daha fakirleşmesi pahasına olacak. Bunlar tabii çok ciddi sorunlar. Şimdi Erdoğan'a karşılık Erdoğan bunları yapınca CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da dedi ki Habertürk'te akşam, efendim bu beşli çete bundan kazanıyor dedi. Ellerinde dolar tutuyorlar çünkü dedi. Bunun yani ellerinde dolar tutanlar kısmı doğru ama sadece o beşli çete değil kazanan. Yani konuşulan çok şey var. Faiz indirimlerinin süreceğinden emin olan bazı şahısların, grupların çok kazandığı bilgisi var. Yani aldıkları maaş 3 maaş, 4 maaş, 5 maaş yetmeyenler bunlara dahil diye konuşuluyor. Belki de bazıları ya nasıl olsa bu hikayenin de sonuna geldi, gider ayak biz olduğunca olabildiğince küpü dolduralım filan diye de düşünenler olabilir. Başkasına ne olduğu da pek umurlarında değil. Siyaset biliminde bu küçük ve ayrıcalıklı bir grubun yönetimde olmasına ne deniyor biliyor musunuz? Oligarşi deniyor. Oligarşik yönetim deniyor. Sadece küçük bir grubun çıkarlarının korunduğu yönetimlere. Oraya doğru gitmiyoruzdur umarım. İnşallah oraya doğru gitmeyiz. Çünkü o yolun sonu hiç iyi değil. Özellikle halk açısından hiç iyi değil. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.